Gelin ağam.
Ay Ayşe aklımı aldın.
Kusura kalma gelin ağam. Telefonu çalıp duruyordu, ben de cevap verdim. Onun için geldiydim.
Kimmiş?
Fabrikadan aradı, adını sormadım.
Allah Allah. Alo?
Gelin ağam sensin değil mi?
Benim. Siz kimsiniz?
Gelin ağam ben fabrikadan Fadime. Bugün olanlardan haberin oldu mu?
Ne oldu Fadime, anlatsana.
Gelin ağam hani Mesude vardı ya, Muharrem'in yavuklusu.
Evet. Ne oldu? Sonunda evlenecekler mi yoksa?
Nerede gelin ağam? Mesude'nin abisi gitmiş bir ağanın kızını kaçırmış. Onlar da toplanıp Boran ağama varmışlar. Berdel istemişler. Gelin ağam. Boran ağam da berdel kararı vermiş. Aşıklar kavuşacaklar derken aralarına Boran ağamın hükmü girdi. Şimdi Mesude'yi hiç tanımadığı bir adamın koynuna karı diye sokacaklar.
Fadime, sen emin misin Boran'ın böyle bir karar verdiğine?
Üzgünüm gelin ağam. Burada haberler çoktan yayıldı. İşçiler çok üzgün. Buna Boran ağanın karar vermesi onları yıktı. Biz artık neye kime güveneceğiz diyorlar. Biliyorsun gelin ağam, yangından sonra Mesude de İbrahim de ölüm olsa da biz Sıla'nın yanındayız demişlerdi.
Ben bu konuyu araştıracağım. Tamam mı Fadime? Görüşürüz. Boran böyle bir şey yaptığına inanmak istemiyorum.
Ne olmuş gelin ağam?
Ne olacak? Boran birbirini seven iki insanı berdel yoluyla ayırmış. Bir de benimle aynı fikirde olduğunu söylüyor. Bazen onu tanıyamaz hale geliyorum.
Ağam öyle şey yapmaz gelin ağam. Vardır bir bildiği. İşin aslını bir öğren ondan sonra kız.
Ben onun ne diyeceğini çok iyi biliyorum. Kan dökülmesin diye, sizi korumak için. Ama artık bunlardan çok sıkıldım Ayşe. İlmek ilmek ördüğümüz her şeyi nasıl bir anda talan ediyor baksana. Töre, hüküm deyince gerçekten onu tanıyamıyorum. Hadi Sıla, itiraf et. Ya Boran'ın bu kararı vermesinde Yezda'nın etkisi varsa?